Selam arkadaşlar. Bugün bugün birisi oynuyoruz derken invite get. Renga Rengo.
Gelin lan.
Allah aşkına.
Ne neye denk geldik anlamadım ki.
Burası teşkilat, bunlar bize ağır geldiler.
Aha aha beyler beyler çektim.
Ha anayın amını gördün ha?
Aa unutalım, burayı da koymayacağım. <laughs> Ben bir ipnelik yapayım mı lan? Gerçi totem attılar ya, nasıl yapabiliriz ki? Beyler ipneliği yapmaya gidiyorum. Be beni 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 görecekler sanırım ama. Ananı s**eyim, korktum lan.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Şu an beni görüyorlar. Aşağı yukarı yapacağım şeyin farkındalar. <laughs> Yaktım oğlum sizi. Şuradan çekerim inşallah.
Ya bana neden kırmızı verdin?
Halen burada mısın sen?
<laughs> Şunu birden peşime taktım lan. Lan oğlum. Şşş, lan fis.
Ne var lan?
Fis fis. Fizin dünya mı? Ee, nereye geliyor? Sinir oldu, sinir oldu. Rengar Beyze kadar kovalayacak beni. He ne oldu? Ha tuttun da ne oldu?
Olmadı bir şey olmadı, sıyırdı.
<laughs> Ben bir şey diyeyim mi? Ben oynarım. Shaco da geliyor ya. Oo, bayağı oynarım ben bunu. Kanser edeceğim o ibne, ibneyi. Kanka buna buna Shaco Shaco Shaco. Shaco çek çek çektim zaten ben onu.
Buna vur buna vur buna vur şimdi.
Flash attı. Tamam, hiç sıkıntı yok.
Daha demir çağına kadar gelmez hocam.
Oynayacağız daha, bunlarla oynayacağız.
Yalnız fair play olarak oynansın, tamam mı?
Geldi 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 geldi.
Hani oğlum, hani amına koyayım, gelmiyor.
İbnenin çocuğuna bak. Acelen ne oğlum şurada?
Pot içtim. Sıkıntı yok. Vayne zaten benim şeyde, biz burada istediğimiz kadar kapış. Çekiyorum ha. Hazır mısın? üç.
Ee, salak burada kimse yok mal, sen bilmiyorsun.
Kaçıyor kaçıyor. Bunu buraya kutuya çeksem. Aha kim geldi? Bunun flash yok. Vur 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 vur. Vur lan vur, flash yok. İkisinde flash yok.
Sakin ol. Sakin ol.
Tamam. Devam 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 devam. Baba baba kaçtı yere bak bak. Bak. Tam canı bir. O orada duracak. Caitlyn nasıl gebertti lan şeyi. Baba baba gelecek şimdi. Rengar'a bak. Şunu al, beklet beklet.
<laughs> Pislik yapacağım. <laughs> Pandik.
<laughs> Anasını belledim var ya, oyundan soğuttum ipneyi şu an. Baba çok kanserim. altı yüz gold'da para kastım. Lane'de bu kadar kasamazdım. <laughs> Rengar abi dur.
Abi yapma.
Abi.
Abi ne sokayım?
Çok çok daha pişlik yapacağım. Şako çabuk çabuk ben de gel. Lan dur Vayne. Bekle aşkım, oyun kazandırıyorum bize, bekle. Amına kodumun eşeği. <laughs> Adamı düşürdüm. Bekle. Bana küfür ediyor bak.
Lan şimdi
Şako şako şako. Totem var mı? Totem motem bir şey var mı? Gel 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 gel. Çabuk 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 çabuk.
Gaza geldim, hizmete hazırım.
Burada burada burada.
Yeter yeter.
<laughs> Abi çal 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 çal, her şeyi çal. İki kille geliyorum oğlum, şu an var ya kral oldum.
Beyler ayakkabı alıyorum. İlk gene gebermiş ya da dur ayakkabı almayayım, bu salak ölecek. Şöyle yapsam daha mantıklı olacak bizim için. Tipini siktiğim.
Bunda ne var lan, neyimle dalga geçiyor lan?
Ölmesene.
Sen öl diyene kadar ölmeyeceğim.
Geldim, yok ediyoruz. Daha güzel bir başlangıç olamazdı. Lan oğlum sen beni tanımıyorsun ha. Şşş.
Sen beni tanıyor musun?
Tanımıyorum. Kimsin oğlum sen?
E tamam işte, ben de seni tanımıyorum.
Amına bile koyarız. Bir levelim ama oğlum dur. Dur dur dur. İki level olmam lazım önce benim. Al onu bebeğim. Aynen öyle bebeğim. Evet arkadaşlar, benim de içinde olduğum turnuvada kişi başı iki bin R P ödüllü cumartesi günü yarın saat öğlen on ikide başlayacak turnuvamız var. Takımını toplayın. Kendinize güvenen varsa gelsin. Discord'umuz açıklama yorumda her yerde olacaktır. Hazır mısın? Hazır mısın? Olaya gel, olaya olaya oğlum.
Çekme. Yumruğu koyacağım kafa.
Bu bu. E atamadım. E atamadım. Kahretsin.
Allah kahretsin.
Vur bir tane daha. Şurada atamadım.
Oo, bak elim ayağım titriyor sinirden artık. Valla bıktım ha.
<laughs> Mal. Ben yere indikten sonra atmayı planlıyordum. İyice garanti olsun diye olmadı. Seni böyle çeksem.
Yarrağımı yersin anca.
Ka şako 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 şako. Şakoyu bekliyorum beyler, bakın şu an tekim.
Erkek sen gelsene ulan. Çekiniyorsun benden değil mi?
Ne ne oldu? Gel lan. Gel lan erkek. Erkekmiş gibi. Aa, ne oldu? Öldü, gördü seni ama.
Seni kahpe beni tuzağa düşürüyor oğlum. S**kerim lan.
Şu an beni öldürmeye çalışıyor. Şakoyu zaten vursa da ölmeyeceğini bildiği için şu an beni peşimde.
Ya Allah'ını seversen bırak.
Oo şifasını da aldım enayinin. Çalamadım ama kötü oldu. <laughs>
Yarım kaldık.
Zing. Gel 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 gel. Gel bencim gel. Tamam baba, benim olayım biter. Ben burada bir dönüş yapıyorum. Yapmıyorum. Bir dakika bir dakika bir dakika baba baba. Bak. Gel. Gel oğlum. Gel şuraya yaklaş şuraya.
Tabii canım.
Sen de bana yaklaşsan oğlum, adamı çekersem ne yapacaksın?
Valla valla s**eceğim çünkü neden dersen ben farm, farm da kaçırmıyorum, ben personel oynuyorum.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Hadi lan amına koyayım.
Niye böyle oldu ya?
Hadi lan asıl o adı buna asıl lan. Kaç. Kaç oğlum, yeter lan yeter. Ha vallahi iyi püskürttü abi. Üstüne üstüne gitti ya, kaçtı adamla bir tık.
Hayatını kurtardım orada senin.
Baba baba ölecek bak şimdi bak.
Ölmeyeceğim lan, ölmeyeceğim.
Ben çeker miyim lan?
Beni bak, çek lan şunu.
Çekemem, manam yok. Çık oğlum.
Öldürdüler bizi.
Ma o nasıl yedi lan o? Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun? Tek başına. Ha?
Ya ben zaten ne yaptığımı da bilmiyorum ki.
Şimdi bunu aldık, tam gaz devam arkadaşlar. Gosu musun lan sen? Ha? Dur bana bir şey. Tamam. Tamam aşkım. Sıkıntı yok. Bende.
Tamam abi, zaten moralim bozuk, üstüme gelme. Tamam birader, bir şey demedim.
Yaparız. Bunlar kim oğlum?
Böyle olduk mu kardeşim? Bizi kimse yıkamaz.
Zaten Smurf adam öyle hareket eder. O karşı küçümseyip onun üstüne oynar falan. Ben biliyorum, anlıyorum seni kendim. Evet arkadaşlar, araba kanalımız iki tane satın alma videomuz var stokta. İzlenme saatini doldurmaya çalışıyoruz. Sizden ricam tıklayıp izler misiniz? Ya da bir abone olup bir tuşa basarsanız sayı artsın, bizim için önemli. Ok çok uğraşıyoruz. Gerçekten piyasanın içinden geçeceğiz. Erkenden yerinizi alın. Yorumda olacaktır videonun linki, kanalın linki. Şimdi güzel kardeşim benim. Onlar sana farm aldırmıyor. Ben alttan geliyorum. Bak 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 geldim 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 geldim.
Aman şişko geliyor. Beni burada görürse gebertir eşşoğlu eşek.
Aa, dünyadan haberi yok benim çocuğun. Anasını sattım.
Yanıma gel oğlum.
Ya abi niye sert yapıyorsun?
La oğlum. Gelsene. Gelse direkt koşacağım. Caitlyn'i çekeceğim de adam altı level. Şako geldi. Şako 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 mako.
Motherfucker.
Zing. Seni çektim ama ben yalan olurum. Ama olay budur ya.
Aa, olay bu.
Şimdi arkadaşlar bir tane sarbot çekiyorum. Niye?
Niye amolu?
Bir de gank mank atacağım. Bir de tarayıcı çekiyorum. Bakayım midin durumuna. bir iki. <laughs> Gene yakaladı Rengar orada. Rengar beş level sıfır üç.
İyi başladık. İyi de götürüyorduk. Fakat aniden bir şey oldu.
Beyler sarı ayakkabıyı aldım. Taktım vitesi üçe.
Taktık vitesi bire. Gidiyoruz ah.
Aa, ben çalamadım ya.
Ne alakası var lan?
Dur oğlum, harita harita geziyorum. Dur bu bota gidiyorum şimdi, bekle. Beni altı yapsana, beni altı yap. Şunu milyonu kes, beni altı yap, beni altı yap. Ha minyon kes, minyon. Ha altı geliyorum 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 aşkım dur.
Seni pir omuzda bekliyorum.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Şimdi arkadaşlar beni iyi dinleyin.
Mad Life nasıl yapılır, nedir ne değildir hep beraber izleyeceksiniz.
Mighty push.
<laughs> Oğlum sen sen kaşınma sen. Sen sen benim rakibim bile değilsin.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Hadi lan sen de oradan. Garip bir fight oldu. Aha bir dakika, tamam olayı burayı unut. Kaç. Kaç kaç kaç. Mal mal kaçsana. Ay ben niye kaçam kaçamayacağım ki ben de. Kalkanım var. İnenim de var. Gel. Şimdi.
Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim.
Bir şey yapılabilir mi? Hiçbir şey yapılamaz. Kulemizi verdik. Vermedik. Yok aşkım, olur mu öyle şey ya? Oğlum o değil de Caitlyn'de altı kill var lan. Oo, item de bitirdi adam. Adam Aysu. Aysu hanım merhabalar. Çok güzel oynuyorsunuz. Yeminle.
Yavşağa bak ya.
Şimdi beyler burayı tarayayım. Aysu hedefim sensin bebeğim. Mide gitmiş. Mid'den arıyorsun lan. Mid'deki adam fit diyor diye mide git. Kataya mı göndereceksiniz buraya? Çektim çektim gel. Harbi çektim lan. Harbi çektim ama ha.
Yani böyle yaradana sığınıp var ya bir koydum.
Çok çekiciyim kızlar, haberiniz olsun.
She make it
Abi bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Ne geliyor? Ne geliyor olabilir? Şako bana bir gelsene. Ne geldi? Ne geldi?
Yalanın başı.
Ne geldi yana ne arvadır? La şaka şaka beni koru şaka. Şakoya kaçıyorum. Gel lan buraya. Şaka var oğlum yanımda. Sana tutuşturdu attım. Aysu. Aysu ne yaptın Aysu? Yapma be. Vayne'in dünya umurunda değil. Oo. Langıdı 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 langınıza sokayım sizin o şarkıyı da yapanın.
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci.
O şarkıyı da artık kullananın her önüme çıkıyor ya, deli oldum şarkıya. Şimdi hashtag'imiz şeyimiz demir solarımız bitti. onuncu dakikadayız, montajlar hoşuna gitti size canım benim. Bak gene öldü ya. Moruk bir kişi bir kişi sen çok şey değişti. Ne?
Ne diyecektim ha, unuttum ya.
Kardeşim benim geliyorum. Allah aşkına. Allah aşkına. Aha. Aha. Faker. Amanın aman hocam. Canım hocam. Aradan. Hadi canım sen de yapabileceğimin en iyisi buydu bence. Ova. Yavaş lan. An Oğlum adam deli oynuyor. Aysu. Aysu ne yapan? Bizim salak da mal gibi oynuyor. Lan mal beyne. Beklesene beni. Ne hareket yapıyorsun? Ma bak boşu boşuna koridor kaybediyoruz ya. Oğlum bak kendine güvenme. Senin yüzünden ölüyoruz. Onun dışında arkadaşlar şu an montajlar aşağı hoşuna gittiyse on kişiden biri like atıyor. Bunu ikiye çıkarsak on beş bini görüyoruz. Bir kişi deme sen çok tehlikelisin. on beş bin like diyelim ve bu kanala abone olmayı unutmayın. üç yüz binde maske iniyor. iki bin beş yüz falan kaldı. Gerçekten maskeyi açacağım. Yani açacağız artık. Göreceksiniz. <laughs> Büyük son yaklaşıyor. Şimdi arkadaşlar artık nasıl olur buradan sonra bu oyun nasıl yapılır? Ee, aha. Biz onu kesti tamam. Biz buradan bir kule açacağız. Caitlyn aradan bir de çıkıyor, anlamadım.
Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Aa önüne bakmıyordu. Ay ne güzel çektim lan ben de valla. Ama daha da geri zekalı Gundi mal. Ya ne yapıyorsun ya? Ya ne yaparsın ya? Bu nasıl sümürf ya? Sümürfüm diye geziyor bir de.
Yalan attım, seni aldattım.
Duvara seslemedin. Duvarına sokayım gel. Gel gel artık ne yapsın bu çocuk? Bu çocuk daha ne yapsın artık, oyunu ananı sikerim. Bak ya abi deli etti beni ya. Lan bir şey yap. Yap ha bir şey yap. Anasını s**eyim niye geri takla atıyorsun?
Allah'ım sen her şeyin en iyisini bilirsin. Şeytandan Allah'a sığınırım.
Aa sen beni kanser edeceksin.
Oynamıyorum ya.
Yani?
Oynamıyorum ulan.
Lan toparla kendini.
Kaldır lan kafanı.
Kalk lan ayağa.
Baba gel, baba gel. Şako. Baba ben Şako'yla takılacağım. Ormanda, ormanda beraber gezip rakip abi. Gel gel gel. Vayne'den hayır yok moruk. Artık böyle. Bak şimdi bak, gördün mü? Şako'yu aldım yanıma. Baba ikide iki çıktı burada şimdi mesela, anladın mı? Vayne'den hayır yok. Gel. Gel babacım. Önce bunu çektim, tamam mı? Çek, tamam, yanına gideceğim ben zaten her türlü. Tamam, bunu çektik. Vurun babacım. Ah, muhabbet bu. Şako nerede, ben oradayım bundan sonra. Baba baba. Aa baba görünmeze bak. Vurun oğlum, bana yaklaştırmayın lan. Süper. O enayinin ultisi bitti, atlayamadı değil mi o Rengar? Allah aşkına. Geldi yanında durdu ya lan. Bana atlayacaktı. Sonra yanındakini atlamaya çalıştı. Ultisi bitti herhalde. Şimdi arkadaşlar bunu alıyorum. Caitlyn için önemli. Yavaşlasın vuruşları. Don, donsun. Aynen mi? Saldırı hızını azaltıyor. Ali Bayram. Kaçarsın Ali Bayram. Yaparsın be.
İyi de burada kaçacak bir yer yok ki.
Nah kaçarsın.
E ben de onu diyorum.
Kim seriye bağladı? Aha benim benimkiler gelmiş. Bak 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 bak, yaklaşın bana, yaklaşın bana, hissediyorum. Hislerim kuvvetlidir. Gel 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 gel. Ananı satayım. Oo. Lan. Bekle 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 bekle, beni bekle balım. Ha. Bekle diyorum, bekle maltı. Senin ya. Çekiyorum çekiyorum, hazır mısın hazır mısın hazır mısın? Kate, Caitlyn Caitlyn. Bekle bekle bekle. üç iki bir çektim. Lan kata atlayacaktı, atlamadı ya. Baba kaçtık, iyi kaçtık da. Lan oğlum. Beni beklemeden oynuyorsun sürekli. Sikeceğim belanı.
Benim belanı yavşak.
Hayır. Hayır. Ha, Caitlyn de orada. Gitti çocuklar gitti. Bu salağa yazı yazacağım diye onlara da yetişemedim ya. Vayne gidiyor. Gene Vayne bir şeyler dönüyor. Vayne geldim geldim. Ben ben de ben de ben de. Gel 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 gel. Gel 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 Vayne. Vayne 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 Vayne. Şunu nasıl çekebilirim? Vayne Vayne. Amına çaktım. Gel şuraya ya. Ya. Yapıştır şimdi buna. Ha. Ha. Vur abicim. Vur abicim, yaşamasın. Budur ya. Baba budur, bitmiştir ya. Gel şimdi gel şimdi gel. Gel tekrar çekeceğim kulenin arkasına, bekle. Lan şuraya gelsene. Bak oğlum. Vayne. Vayne. Yanıma gel. Bak on kere söyledim. Hala uzaklaşıyorsun. Beni sinir etme. Bak şu an gerçekten sinir oldum işte bu çocuğa.
Abi sakin ol. Bir dakika babacığım.
Bak harbi sinir oldum şu an. O kadar kötü oynasın umurumda değil. Güler elin. Vayne, Vayne, Vayne'in dünya umurunda değil. Aa, baktım mal mal yazdığı şeye bak, deli olursun ya. Beyler buraya gelin. Kim geliyor? Vayne geliyor gerçi. Gel oğlum. Gel oğlum. Ay senin tırpanına. İtemine sokayım rüzgarına. Kapılma rüzgarıma, sen de aldanırsın ha. Set yarıyor bu arada. Setin yarması güzel oldu. Ejder çıkıyor. Onu kesebilir miyiz lan? Sen gel lan. Sana hiç güvenmiyorum. Sen taklayı adamın üstüne atarsın. Ma mal mal. Mal, saf mal, saf kan mal.
Onu çekeceğiz. Adam on beş level. Gel çektim, at duvara şimdi. Heh, tutuşturdu attım. Hadi bunu da basayım. Sana bunu da basayım. Ka takla takla takla. Takla takla. Takla at vur. Heh. İyi yani geri zekalı vurdu bari, birazcık güzel oluyor. Çektim. Çek, çekmemem iyi olmuş bu arada. İyi, kaç kaç ananı arvadını ya. Ay nereye kaçacağım? Kaç. Kaç, sat beni sat. Sat Rengar. Oğlum adam çok kastı be. Fizz'le oynamam lazım. Fizz de çok kasmış bu durumda. Neyse donmuş yüreğim bitti. Fizz tuttu onu. Fizz olmaz. Çok güzel Katay'ı öldürdüler bu şekilde. Ay süpersiniz. Ha Fizz'de şaka olmasa şu oyunu kaybetmiştik ya. üç kişi oynuyoruz, iki kişi mal gibi oynuyor. Çok güzelsin lan. Aha quadra. Aha da quadra. Bu skill'i yok bir şey. Gelen olursa çekerim ben. Beyler bakın Vayne botta ya, Shaco da ormanda ya, ne olacak? Bota biri gelecek, Shaco ile üstten kapatacağız. Mantığı gördün mü? Ha, kıskacı alacağız lan. Bak şimdi şu an şurada birinin belirmesini bekliyoruz sadece. Bak belirecek şimdi, hazır olun. Bak gördün mü? Bak kıskacı aldık adamlara. Bitti. Q skill'ini tutaydı daha iyi olurdu. Bitti baba, bitti bitti. Sen öl bakayım orada bir. Şuna bir tane daha vurun be. Tamam zıplattım onu ben. Ya bir dene çocuğu bana atlayıp atlayıp durma. Çekiyorum, çektim çektim. Gülümseyin gülümseyin. Aa quadra quadra öldü lan adam, öldü lan adam, öldü lan. Aha aa quadra attı lan. Penta. Baba bunu keseriz babacım. Sen vuracaksın, sen vuracaksın, ben kaçacağım. Beni beni değil onu onu beni değil beni değil onu onu vuracağım mal. Bombacı mülayim tak baştan yapsaydın şunu piç. Mecbur ölecektim, o yüzden çektim Nasus. Hani ben tam, tam bir saniye kazandırsak ne kadar kar olur, anladın mı? Evet gençler, şimdi bakın oyun kazandıracak hamle yapayım mı ben size? İzle. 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 İzle beni, izle beni beni. Bak görmeden görmeden görmeden. Oradaymış ama. Allah adam ölüyordum canım. Bekleyin. üç saniye Q iki bak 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 bak. Fuck fuck'isini göster önüne. Adam fuck gerçek adam öldürdü. O baba baba bana attı, bana attı gene. İpnenin evladı fake. Fake lan o fake. Baba hazır mıyız? Hazır mıyız? Gel. Gel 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 gel. Lan onu yemedim ama oğlum bu çocukta bir şey var ya. Bak buna giderken bir anda yukarıya şimdi. Görmeden. Gel baba. Gel baba, hazır mısın? Hazır mısın olaya? Gel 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 gel. Lux'a bak, Q'sunu da kullandı enayi. Ne yapacaksın şimdi Lux? He? Ne yapacaksın? Nereye kaçacaksın? Nereye? Nereye kaçacaksın? Ha flash'ını attın sonra. E sonra? <laughs> Aynen öyle bebeğim. Alttan böyle zart diye geçiririm. Havaya kaldırdım, altından geçtim beyler. Altından geçtim lan. Beşlik yedin lan. Allah boss geldi. Kaç. Kaç kaç. <laughs> Lan oğlum ibnelik yaptım ben. Ona değildi ya. Hayır hayır ibnelik. Ay öldü. Kaç kaç kaç. Lan bırak, yavaşlatmaya bak, yavaşlatmaya bak. Lan totem varmış. Aa! Neyse arkadaşlar, Nasus'ta şaka gelmiyormuş. Şakaya gelmiyormuş. Onu anladım. <laughs> Ali Bayram kaçarsın Ali Bayram. Yaparsın Ali Bayram. Artık Aa, kaçamayacağını anlayınca ben moruk. <laughs> Herhalde şerefinle kapışarak öldün. Şimdi beyler ben niye bu kadar Nasus'a dalga geçiyorum? Tehlikeli çar olduğunu ben de farkındayım. Vayne'imiz var. O yüzden ona güveniyorum bir tık. <laughs> Ne kadar güveniyorsam artık siz düşünün. Şimdi ejderleri de alacağız. Biraz da ejdere güveniyorum zaten. Üçüncü ejderimizi de çözüyoruz şu an. Fizz de çok iyi oynuyor. Ona da güveniyorum. Zaten ben varım. Kazanırız yani inşallah. Aha. Koş. Koş Michelangelo. Helal lan Michelangelo. <laughs> Adamın hasarını çalıyordum lan. Kırmızı var. Kırmızı var. İkinci ejderi aldık. Kırmızı var. Kırmızı var. Aa çektim çektim. O harbi çektim lan. Attığı yere çektim oğlum, vursanıza şuna. Şuna vursanız oğlum. Bak bak bak. Ha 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 ben. Adamsın. Bende kaldı lan oley. Harbi MetLife yaptım. Zing. Aa çekiyordum. Baba şunu birine bağlayayım. Şunu buna bağlayayım da. Sen git öldür onu gel. Bak ben dedim baba Vayne saçma bir çar. Kastığı zaman üç tane vuruyor adam. Gördün. Ben size build'leri de göstereyim de bakın oynamak isterseniz, hangi karakteri oynamak isterseniz onu build'ine bakın buradan. Oyun içinde hasarı görüyorsunuz çünkü. Şimdi ben bu adama güvenip burada bununla ne yapayım moruk? Vur lan kuleye alak bari sen de, ne yapalım? Kaç. Kaç oğlum. Sana hiç güvencim yok benim. Oğlum bak kaç. Mal mal. Şimdi arkadaşlar ne yapmamız lazım? Gel. Gel gel gel, Shaco'yu alıyorum. Bak şimdi burası görünmüyor, tamam mı? Ha bura gizli yerdir, tamam. Burada saklanabilirsin. Şaka lan şaka. Bak ben barona pingliyorum, adam gitmiş orada Gromp kesiyor. İyi bari iki kişi aldık baronu. Şimdi. Şimdi bana rakip verin. Bak bak bak, oyun bitirecek hamle. Lan flash atmadı, flash'ım yokmuş. Bir şey oldu. Şimdi bakın. Oyun bitirecek hamleyi yapıyorum size. Hazır mısınız? Ver bana baba, ver bana, izle beni. İzliyor musunuz beni? Bak bitti. Ay ananı arvadını şimdi. Aa. Neyse flash atmıyor. Beyler oyun bitirecek hamle. Arkaya şarkıyı veriyorum ve oyunun bitişini şu an canlı canlı görüyorsunuz. Bak bak bak, izliyor musun, izliyor musun? Bu değil, bu değil, bu değil. Bu.
Gucci flip flops, fucking hitchy bitch in my socks.
Götü büyük ibne çektirmedi bana ki.
There's a big watch, diamond dripping out of the
Nexus'unuz gidiyor lan. Ha, Nexus'unuz gidiyor lan. Ve onu öldür, helal olsun lan. Öldürüyor daha. Beyler şimdi şimdi bitireceğim ne yapıyorum. Hazır mısınız? Bak oyunun bitiş noktası budur. Bak gördün mü? Hop. <laughs> Ya Allah belanı vermesin çocuk senin. Evet arkadaşlar şu an videonun sonuna geldik. Çıkarken ekrandaki araba videosuna tıklar mısınız? Gerçekten izlenme dakikasına ihtiyacımız var. Desteğinize ihtiyacımız var. Ve abone olursanız on bin yaparsak onu mükemmel olur. Beyler bir tık sizin için. Ama bizim için çok şey lan. Benim için önemli. <laughs> Yarın görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay.